Çatıda çalışacak işçileri korumak amacıyla kullanacağımız bir sistemi size anlatmak istiyorum. Düşmelere karşı işçileri koruyacak. Şu sapan, bu sapanı bacadan geçireceğiz bacaya. Bacanın etrafından. Şöyle bir kilitleme aparatıyla kilitledik bunu. Yukarıda da videosunu çekerim. Yani şurada baca olduğunu düşünün. Bu sapana araçlardaki emniyet kemeri sistemi üzerine çalışan böyle yoyo dedikleri bir cihaz var. Onu bağlayacağız. Şuradan. Şuradan. Bu cihazın halatı var. Buradan emniyet kemerine bağlayacağız. İşçinin üzerindeki paraşüt tipi emniyet kemerine bağlayacağız bunu. Normal çalışırken bu halat geliyor ve geri gidebiliyor. Kendini toplayabiliyor. Bakın. Topluyor. Ama ani bir harekette, yani düşme esnasında, şimdi emniyet kemerindeki gibi sen. Aynen. Bakın çekeceğim birden. Kilitledi. Ve işçi askıda kaldı. Yere düşmedi. Çalışma prensibi bu. Bakın bir daha yapayım. Yavaş çekerken geliyor. Hızlı çektim ve kilitledi. Sistem bu şekilde.
Arkadaşlar bu sapanı bacaya geçiriyoruz.
Ne için yapıyoruz bunu Mustafa? Onu anlat bak.
İş güvenliği için abi.
Evet, düşmelere karşı önlem değil mi?
Evet abi. Bunu buraya taktık.
Evet.
Bu mevcuttaki kancayla
Onunla diğer adı karabina. Açıktı herhalde.
şöyle takıyoruz abi.
Evet.
Bunu buradan kilitledik. Sıkıyoruz.
Sapana taktın.
Taktık. Bunun buradan çıkma şansı hiç yok abi.
Evet. Şu da bizim otomobillerde kullandığımız neydi?
Ekipmanlarımızı giydik. Emniyet kemerinin.
İş güvenliğinde uygulanması.
Aynen öyle abi.
Şöyle bir çek bakayım birden. Kilitledi. Ve sen orada kaldın.
Aynen abi.
Bak gitmiyorsun aşağı, doğru mu?
Evet abi. Aynen abi.
Bunu nereye bağladık?
Bırakıyorum. Bunu ekipmanları taktık abi. Sırtımızdan, belden.
Senin emniyet kemerine bağladık. Tabi paraşüt tipi emniyet kemeri.
Aynen öyle abi.
Ve git çalış bakalım sağda solda. Şimdi uca doğru gidiyorsun. Ve kilitledi değil mi?
Çektiğim, evet abi. Çektiğim zaman kilitliyor.
Hemen kilitliyor. Yani düştüğün an seni kilitleyecek.
Aynen öyle abi.
Askıda bırakacak.
Aynen öyle.
Peki çalışmanda herhangi bir şey kısıtlıyor mu?
Yok, bir sıkıntı yok abi.
Sağa sola gidişinde falan.
Şöyle çalışabilirim. Şöyle.
Eğilmemde hiçbir engel yok.
Çok güzel. Bunları şiddetle tavsiye ediyorsun değil mi çatıda çalışanlara, özellikle yüksekte çalışanlara?
Aynen öyle abi. Doğru söylüyorsun.
Ne için?
İş güvenliği için abi, sağlığımız için.
Aynen öyle. Hadi teşekkür ediyorum Mustafa.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Mustafa bu arada bizim saç ve oluk işlerimizi yapıyor çatıda. Teşekkür ediyoruz.